Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Değişik lezzet arayanlar için çok pratik bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Lezzeti hafif tatlı ve dışı böyle kıyır kıyır bir poğaça yapacağız. Bunun için oda ısısında tereyağı ya da margarine ihtiyacımız var. Malzeme listesini hem her videonun başına hem de açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da temin edebilirsiniz. Sıvı yağ yerine zeytinyağı kullanırsanız çok daha lezzetli bir poğaça elde edersiniz. Sirke olarak bugün elma sirkesi tercih ettim ama üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bir kahve fincanı kadar sirke gözünüze çok gelmesin, dışının böyle kıyır kıyır olmasını sağlarken baskın da bir tadı olmuyor açıkçası. Gördüğünüz gibi yoğurdumu, yumurtanın akını ilave ettim. Sarısını üzeri için kullanacağım ve daha sonra tuzunu ve ununu ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Un ölçüsü belirttim. 200 mililitrelik su bardaklarıyla 5,5 su bardağı kadar un ilave ettim. Ama her marka un aynı sonucu vermiyor. Unu dikkatli ilave etmekte her zaman fayda var. Kulak memesi kıvamında bir hamura ihtiyacımız var. Unu ile birlikte kabartma tozunu ilave ederseniz kabartma tozu her yerine hamurun çok daha iyi nüfuz edecektir. Sıvıları beraber, unluları da beraber ilave etmekte hamur işlerinde her zaman için büyük fayda var. Hamurum artık hazır. Kulak memesinde çok güzel kıvamlı bir hamur elde ettim. Şimdi ben size bununla iki çeşit poğaça göstermek istiyorum. Siz dilerseniz tek çeşidini de yapabilirsiniz. Lezzetin yakıştığını düşündüğüm iki çeşit poğaça yapacağım. Birini bu süzme peynirler var. O sürülebilir kıvamda. Onlarla dereotlu yapacağım. Diğerini ise maydanozlu peynirli yapacağım. İki tane ayrı lezzette kıyır kıyır poğaça elde etmiş olacağız. Sizin için de fikir olsun istedim. Aynı videoda göstermek istedim. Yarım demet kadar doğradığım dereotunu hamuruma yediriyorum. Dereotunuz böyle sulu sulu olursa biraz un eklemekte yapabilirsiniz. Biraz un da ekleyebilirsiniz. İkiye böldüğüm hamuru şöyle elimle açtırıyorum. Böyle bir tezgahta ya da işte böyle bir silikon bezin üzerinde açarsanız hamurunuz yere yapışmayacaktır. Elimle açtırabildiğim kadar açtırdım. Şimdi bu süzme peynirlerden kullanacağım. Biliyorsunuz bunlar böyle sürülebilir kıvamda oluyorlar. Siz krem peyniri de kullanabilirsiniz. Bunları şöyle üzerine gelişi güzel bir şekilde bolca seriyorum. Ve rulet yardımıyla bunları kesiyorum ve rulolar yapacağım. Rulolar hazırlayacağım. Siz dilediğiniz şekilde verebilirsiniz. Bunlar çok şık duruyor. Arasına böyle peynir girdiği için de bu izolasyon sağlıyor. İçinde birbirine yapışma olmuyor.
Bu peynirin bir faydası da hamura belli bir yumuşaklık veriyor. Bu böyle yoğurtumsu bir peynir olduğu için içi daha böyle yumuşak bir poğaça hamuru halinde oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi ilk bezemi tamamladım. İkinci bezemi de aynı şekilde yapacağım. Diğer hamura geçiyorum. Diğer hamuru da bu şekilde ufak ufak bezelere ayırdım. 35 gramlık bezelere ayırdım. İçine maydanozlu peynir ilavesi ediyorum. Ve bunları böyle mekik şeklinde kapatacağım. Bunları da yağlı kağıt serilmiş tepsime dizeceğim. Üzerlerine yumurta sarısını ayırdığım yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarısının içine biraz böyle bir iki damla süt akıtırsanız böyle daha kırmızı tonda ve yumurta kokusu olmadan kızarır. Dilerseniz üzerine susam ya da çörek otu da ilave edebilirsiniz. 190 derecede alt üst ızgarada böyle tamamen kızarana kabarana dek yaklaşık 30-35 dakika gibi bir sürede pişti benim poğaçalarım. Pişiriyoruz ve pişirdikten sonraki halleriyle elbette ki içini, dışını, altını, üstünü güzelce göstereceğim. Mis gibi kokular eşliğinde poğaçalarım piştiler. Size şöyle içini dışını göstermek istiyorum. Hamur ne kadar güzel içini çekmiş. Şöyle bir içini de göstermek istiyorum. Bunlar benim içi peynirli olan rulolarım, dereotlu poğaçalarım ve maydanozlu peynirli poğaçalarım var burada. Mekik şeklinde yaptım bunları da. Gerçekten nefistiler. Mis gibi de bir kokuları vardı. Dışı kıyır kıyır, içi de yumuşacık. İçini ala ala pişmiş poğaçalarım hazır. Umarım bu lezzetli tarifi dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizimle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.